Müminin miracı salat, iman eden bulur necat. Tanır seni tüm kainat, canım benim peygamberim. Kabe, mescit tekken güzel, hırka sarık takken güzel, doğduğun yer Mekken güzel, canım benim peygamberim. Hem Resulsün hem de Nebi, sensin Rabbimin Habibi. Yok cihanda senin gibi, canım benim peygamberim. En güzel din İslamiyet, gönlümüzde var muhabbet. Sensin, sensin alemlere rahmet, canım benim peygamberim. Öğretmenim dedi ki, öğretmenim dedi ki, o çok zorluklar çekmiş. Öğretmenim dedi ki, o çok zorluklar çekmiş. İnsanları Allah'a tanıtmak için çalışmış. İnsanları cennete götürmek için çalışmış. Bir ismin Ahmet Efendi, bir ismin de Muhammed, bir ismin Ahmet Efendi, bir ismin de Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. O gün Peygamberimiz kendisini dinlemek için mescide gelen o çocuğu görememişti. Bir sıkıntısı olduğunu anlamıştı. Derken çocuğun kapısı çalmış. Gelen peygamberimizmiş. Çocuğa gülümsemiş ve duydum ki kuşun ölmüş, başın sağ olsun. Allah'ım, peygamberimiz yaşadığı zamanlarda yaşamıyordum. Ama o çocuk kadar seviyorum. Dualarımı kabul et. Peygamberimizle cennet bahçelerinde buluşalım. O kapıma gelmesin. Ben onun kapısını çalayım. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Yetim kızın başını okşayan mübarek el, Yetim kızın başını okşayan mübarek el. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Ben de yetim bir kızım, ne olur bana da gel. Yetim kızı kendine evlat sayan Muhammed. Ben de yetim bir kızım, beni yavrum kabul et. Gül sevgin yeter bana, ey sevgili Resulüm, öyle muhtacım sana, ne verirsen kabul et. Ya Resulallah, kimsesizlerin sahibi senmişsin. Öyle demişti dedem. Bugün çocuklar sokakta seksek oynarken yine aralarına almadılar. Gittiler. Çok üzüldüm, ağladım. Dedem ve babaannem teselli etti. Ya Resulallah, uyurken de oyuncağıma sarılıp yatıyorum. Bazen teselli ediyor ama çoğu zaman ağlıyorum. Benim de annem olsa bana masal okur dinli söylerdi. Benim annem de babam da sen ol ya Resulallah. Benim başımı da sen okşa. Beni de sen sev. Biliyorum geliyorsun, başımı okşuyorsun, üstümü örtüyorsun. Çünkü bazı geceler uyandığımda sanki birisi üstümü örtüyormuş gibi. Benim annem de babam da sensin ya Resulallah. Sensin, sensin ya Resulallah. Yetim kızı kendine evlat sayan Muhammed. Ben de yetim bir kızım, beni yavrum kabul et. Gül sevgin yeter bana, ey sevgili Resulüm, öyle muhtacım sana, ne verirsen kabul et.